Herkese selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün tekrardan Clash Royale'de birkaç el maç atacağız. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ya pek kalınmaz mı abi? Lokum gibi gelir şu anda o Pekka buraya. Bombacı artı pek kaldık. Bakalım rakibimiz kim? Rakibimiz de iskelet. Güzel güzel. Bu maç kaldık arkadaşlar. Pekka'nın hasarı yüksek. Bombacı da alan hasarı veriyor zaten. Gelelim ikinci maça. Evet. Şimdi ne alsak? Abi bu şövalyeyi alacağız. Bombacı 2'ye basacağız. Bombacıyı şöyle şuradan koymak istiyorum. Böylesi daha iyi olur. Şöyle bir adet de yana alalım. Daha güzel olur bence. Aynen. Bombacının yeri güzel oldu ama bu maçı kaybettik. Adamın uzaktan vuran çok karakteri var. Ve hızlı vuruyor bunlar. Bombacı tek başına bir ordu zaten beni. Elinden gelse onları da parçalayacaktı. Başaramadık abi. Üçüncü tur. Abi 4 goblin alalım. Daha sonrasında Mega Şövalye'yi almazsak olmaz. Tabii ki Valkür. Valkür'ü 2'ye satıyoruz. Abi şu an satamayacağım hiçbir şeyi. Pekka'yı 2'ye basmak istiyorum. Satabilirsem eğer. Daha doğrusu iksir kazanırsak. Bu maç bizde. 3'te 2 yaptık. Şu anda 7 canımız var. Mike henüz hasar almamış. Mike'a vurun lan. Ah, Mike yenildi. Güzel. Abi ben hep benim vurun demem mi lazım yani? Biraz vurun ya. Bana vuruyorsunuz ya baba. Şimdi Valkür'ü satacağım mecbur. Mega Şövalye 2'ye basacağım. Daha sonrası şunu da şuraya alalım. Bunu da satmak istiyorum da. Canı fazla ya. Kalkan olarak kullanıyorum. O yüzden satmayacağım şimdi.
Bu maçı kaybetmiş olma ihtimalimiz yüksek. Adamda PK, iki tane PK var. Bir tanesi 2 seviye. Ve kaybettik. Mega Şövalye atla oğlum. Atla dondur oraya. Oğlum adamın 2 seviye PK'sı yok mu lan? O benim PK'mmış. Başaramadık abi. Benim PK hadi oğlum. Kaybettik. Bir tane daha vur. Berabere. İlk defa yaşıyorum bu arada bunu. Şimdi neyi alalım? Abi cellat alsam 3 iksir vermek istemiyorum ya. 2 iksire bunu alacağım. Daha sonra bombacı alacağım. Ben buna seviye basmak istemiyorum. Böylesi daha iyi olacak. Goblin makinesi 2-3 kişi aynı anda doldurabildiği için sıkıntı ya. Ama kazandık. Boss olan haydut daha yaşıyor. Tamam, haydut da gitti. Pekka'nın hasarı güzel ya. Hem canı yüksek hem hasarı fazla. O yüzden iyi oluyor. Şimdi okçuları alalım. Şövalyeyi ikiye alalım. Okçuyu satalım. Goblin makinesi alalım. Bunu da Dart Goblin yerine koyalım. Şövalye de alalım. Şövalyeyi 3 yıldız yaparsak ölümsüz gibi bir şey oluyor. Bu maç biraz zorlayabilir dev iskeletlerin bombası yüzünden. O yüzden en sona dev iskeletleri bırakmaları lazım. Benim PK henüz de hasar almamış. PK kaç oradan. Evet, kazandık. Birinci olduk arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşürüz. Canlar, tekrardan bir maça girdik. Bombacıyı alacağım. PK'yı alacağım. PK ile bunu yer değiştireceğim. Daha sonrasında dev iskeleti alalım. Şimdilik böyle güzel.
Ya dev iskeletin öldükten sonra patlayan bombası sağlam bir yerde patlarsa gerçekten güzel hasar veriyor. Abi yapma bunu. Pekka vur. Tamamdır. Ninemiz Hakk'ın rahmetine kavuştu. Şimdi kim var sırada? Bence Cellat abi. Daha sonra okçu diyebilirim. Şimdi şunları satalım. Cellat'ı 2 seviye yapalım. Yerlerini ayarlayamadık ama olsun. Şimdi ikinci sırada ismini okuyamadığımız bir arkadaş var. O da Hakk'ın rahmetine kavuşacak birazdan. Vuralım bir tane daha. Helal sana be. Cellat da güzel karakter ya. Gelelim 3. tura. Haydut alacağım. Çünkü haydut etrafı dolaşıyor. Abi bunu satacağım. Pekka'yı 2'ye basacağım. Yapacak bir şey yok. Dev iskeleti o kadar da sevdiğim bir karakter değil. Haydut'u satamam. Bizim az önce yendiğimiz arkadaş 3 seviye yaptı şeyleri, goblinleri. Biz neredeyiz lan? Ha, biz buradayız. Oğlum Pekka ona vur. Aslanım Pekka. İlk önce onu öldürmeseler de belki adamın alma şansı vardı. Görünmez oluyor çünkü. 3'te 3 gidiyoruz. Ama bundan sonrası hiç belli olmaz. O yüzden bir mega şövalye alalım. İksirimiz yok. Param yok. Param yok. Abi bu adam gelmesin bana şimdi ya. Nineyi verin bana, nineyi. Nineyle kapışırım abi. Ama o adam gelmesin şu anda. 3 seviye kartları var, sıkıntı yani. Bir adam mega şövalyesi erken gitti. Bu güzel oldu. Benim mega şövalyem de o tarafa atladı. Bu da çok güzel oldu. Siz okçuyu alın. Pekka da onu alır. Koçum benim ya. 4'te 4 gidiyoruz. Çok güzel oldu. Bu arkadaşı yolladık. Şimdi gelelim. 5. tura bir adet Valkür alalım. Bomba çalalım dedim ama vazgeçiyorum. Haydut 2 seviye yapalım.
Şimdi ya bu arkadaşla karşılaşacağız ya bununla. Hayırlısı olsun ya. Ya şu an benim destem de öyle çok kötü değil ama adamlarda 3 seviye şeyler var. O yüzden sıkıntı. Gördüğünüz gibi erittiler yani. Oğlum tek atmaz değil mi lan bu bana? 10 canım var, tek atmaz değil mi? Ha. Tamamdır. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bir adet haydut alalım. Haydutu 3 seviye yapalım. Daha sonra evet prens alalım. Şöyle bunu da buradan koyduğumuz zaman da şöyle yapalım. Bence iş yapacaktır. Savulun Battal Gazi geliyor. Tamamdır. Ninemiz gitti. Oğlum gitmedi. Gitmedi, hayır. Başaramadık abi. Oo, ölmedim lan. Ben öldüm sandım. Bu da çok iyi oldu bak. Abi. Bunu alacağım. 2 seviye yapacağım. Pekka alacağım. Daha sonra Mega. Sana veda ediyorum. Pekka'yı buraya koyacağım. Bakalım. Oğlum bu sefer kazanırım lan bari. Kraliyet aleti var adamda, sıkıntı bak bu. Tamamdır, kazandık. Şimdi çok akıllı bir hareket yapmamız lazım. Bunu satacağım. Daha sonra Pekka'yı satacağım. 3 seviye yapmam lazım. Bir adet de bombacı aldığımız zaman şu anda yapabileceğim en iyi hareket buydu. Başka da yapabileceğim bir şey yok. Bakalım bu elde ne yapacağız? Tamam, ölüyle kapıştırdı beni. İkinciliği garantiledik en azından.
İyi, Nine'yi öldürmesi çok güzel oldu. Arkadaşlar bombacıyı 2 seviye yapalım. Okçular alalım. Satalım. Bir daha bir okçu alalım. Yine satalım. Şu anda yapabileceğimiz başka bir şey yok. Destemiz bu şekilde. Rakibimizde de Goblin makinesi var üst seviye. Hayırlısı olsun. Goblin makinesini dondurmamız iyi oldu. En azından bombasıyla fazla vuramayacak. Ama maçı kaybettik gibi duruyor. Lan oğlum haydut. Koş lan. Kazandık arkadaşlar. 2 maç 2 galibiyet. Güzeldi. Bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.